24 civarı falan değil.
24 mil hızla seyir yapıyoruz. Yatak böyle ve rahat uyuyabiliyorsun aşağıda.
Uyuyabildin sen.
Sadece başını bir ara bir ben karşıya koyayım dedi de.
<laughs>
Dedim gece korkar morkar
İlk geldiğinde dedim durum ters yatıyoruz aşağıya doğru böyle.
havaya kalkmaya kalkarsın dedim.
Sıkışıyoruz arada karabasan gibi.
Ayakları uzattım sordu uyuyor.
Kalmıyordu. Ama rahat. Bir ara sıcak geldi yalnız ilk yattığımda.
Ben çok terledim.
Bu boynum falan biraz terledi.
Ben de yarıya kadar hep açtım.
Sonra da sıcak oldu herhalde.
Kulaklığımı iki takmışım.
Fanı azalttım.
Bence ideal sıcaklıkta oldu.
Ne?
Fanı azalttım biraz. Beni birden hıçkırık tuttu gece.
Beni de tuttu galiba ya. Sen duydun mu?
Beni de tuttu ya.
Beni tutmaz ki.
<laughs>
Ben rahatsız oldum acaba dedim, sen de rahatsız ettin mi acaba? Sonra da bitince fark ettim ama.
Yok. Ben kulak taktığım için çok az bir ses geldi. Normalde hiç gelmez. Ama böyle aşırı yüksek bir ses var demek ki.
Sabah da sessizce tuvalete kalktım dedim hepiniz kalktınız.
Ben zaten kalkmıştım.
Uyuyacaktım ben daha.
Kaptanın fırça atar diye bekliyordum. Ben 5'te kalktım.
Kalkar.
<laughs>
Bana 4'te hazır. Diyor ki bak mesela 7'de balığa gideceğiz değil mi? Saat işte 7'de balığa gideceksin. 6.30'da beni mi alacak? Saat 5 arıyor. Hadi. Lan.
Kapıdayım, geldim.
<laughs> Nereye geliyorsun?
Erken kalkan çabuk yorulur. Kaptanım şimdi burada cam var ya. Burayı açabiliriz.
Üçünü de açtım mı dışarısı gibi olur burası.
Bu kapıyı kapatacağız. Camı açacağım.
Öldüreceğim beni.
<laughs> İçeri girecek misin ama?
Ben görüyorum oradan radarda. O muslukta bir şey gördüm de. Gemi varmış orada. Yeşil yeşil gözüküyor.
Bak şeyi de gösteriyor. Sancaktaki tekneyi de. Tekne dediğimiz
Yemiş.
gemicik. O da yine bir
100 metre var.
yardıra yardıra geliyor.
Şu.
Ha.
Mesela o tekneleri şeyleri marin trafikte görebiliyorsun ama bu gözükmüyor değil mi? Özel yatlar marin trafiğe kayıtlı değil.
Bahis cihazı bağlarsak bu da gözükür. Bağlatabiliriz ama gerek var mı?
Yani. Telsiz devrini falan hepsini yaptırdım. Her şey hazır.
Yeri çok güzel. Ahşapları. Ne ağacı bunlar?
Radar dahi işlettim hepsini. Ruhsata.
Şey de güzel bak. Sıktın direkt tutuyor. Hiç kaymıyor bir daha.
Evet. Kaymıyor, güzel tutuyor. Adamlar iyi yapmış onu. Bozcaada'da elektrik var mı?
Veriyorlar istersen.
Bağlarız ya. Webasto'yu falan çalıştırıyoruz ya.
Webasto çekmez öyle.
Abi bitirmiş aküyü. Korkuyorum ondan. Dışarı açıkta bırakırsam.
Ha varsa bağlayalım tabii. En kötü yedek aküyle çalıştırırız. Start verdim mi yeter. Motorlarımız switchleri kapatmayı unuttum.
Dur bakayım. Motor aküsüyle şeyi ayırayım. Servis yerinde. Voltaj ne olacak? Baksana oradan.
12 8.
12.8 lira.
12 12 7.
Şey şarj alıyor demektir.
He?
12'lerdeydi o.
12 7 12 8.
13.30 oldu.
Açınca 13.5 oluyor ama.
Böyle devam.
Açık dursun ki şey olsun.
Toparlasın.
Milimde olsun. Ama bu azalan hangisi? Servis aküsü.
Ama bu serviste de o kadar enerji harcayacak bir şey çalışmıyor ki. Buzdolabı var şu an. Yani başka da bir şey yok.
80'lerde
Biri 80, biri 75 falan gibi.
aynen öyle.
Müşkül hatası da olabilir ama.
Oldu.
Şarj kablosunu aldın mı? Hani şurada vardı şarj kablosu.
Ne? Yok almadım. Ha onu aldım. Onu aldım.
Wi-Fi internetimiz var.
Sabah sabah kadar işte.
Instagram'a at, Facebook'a mı atacağım? İndirsene şeyi de, Halil'i de atıyorsan.
Bunun adı çok değişik. Uğraş bakayım bir daha.
Seliko.
He.
Öyle mi yazıyor?
Hı. Ali yaramaz bir şey yaz oğlum. Bırak atma sen şimdi. Şey yapsın.
Ha biliyorum.
Abi ben onu değiştirmemiş miydim daha önce ya?
Etiketlesin seni. Ne bileyim bak ayarlarına.
Ayarlarda bak, ayarlarda.
Söyle bakayım.
Yanında yok ya. Ya numara.
Ali yaramaz ya.
Değiştirmiş misin? Değiştirdim ya.
Ali yaramaz değiştiriyor.
Değiştirmiştim ya.
Bir tane alttan bile.
Ha. Yine gelecek.
Tamam geldi. Bak.
Ha. Hikayedeyim ben. Hikaye. Bekleyelim biz de.
Evet. Bak
Benimki daha yarım. Fazlasını şeye denize kaydırıveririz.
Ustırmacanın üstüne dök.
Bravo, tebrik ederim. Al şunu da döküver ya. Al ben fazla şey ben. Aç. Çok kalın içemiyorum ya.
Yeter kadar.
Bunlar da tamam. Ben şu takım çantasını getireyim bakayım ne var ne yok. Işıklayalım.
Olur.
DK pilot, DK pilot, Kemal Reis çağırıyor.
Tekrar şuraya bak, çepkileri çağırıyorlar. Şunu çöpe kaydır bakalım. Oo. Burada da toparlayalım açık.
Arkadan dalga iyi gidiyoruz ha.
Burada da durabiliriz.
DK pilot, DK pilot, Kemal Reis.
Veremiyoruz. İyi gidiyoruz yalnız ha.
Arkadan diyorum havayla iyi gidiyoruz.
Ha. Çok gezdiriyor ha. Marmara'sının üstüne çıkacağız, alttan ineceğiz.
Gemi var önümüzde de onlar öyle yap.
Kılıç için bunu aldık. Sırtı da işe yararsa diye
Olur. Allah.
ağzımıza girsin.
Şuraya sıkışmaz mı?
Girer.
Gidiyor gibi gerçi gidiyor ama.
Evet.
Ama ya.
Şöyle
Çaparilerimiz.
gümüşlü yeşilli senin sevdiğin renklerde çaparlarımız var.
Eldiven de getirdim yanıma.
Eldiven kokuyor ya.
Beyaz lazım bize ya.
Şurada bir torba varsa beyaz gümüş var içinde.
O çöp torbası. Ha o normal.
Tamam, bir parça lazım da.
Tamam, birinden biri normal torbadır yani.
Şu orkinos kokuyor da bütün koku buradan geliyor.
Ne diyorum abi? Sarı vergisi.
Şimdi şunlar var.
Tamam, yeni çıktı. Güzel, normal sarı. Çok bol tutar ha. Morsi.
Ha?
Turba tutar, çok güzel.
Kalamar takımı sormuştunuz.
Var bende var, hazır aldım ben.
Bak en çok iş yapanlar Yamashita, Yozuri, ZTD,
Güzel. Evet.
ne ararsan var.
Tamam, kalamar takım iki tane var bende hazır.
Tamam.
Bağlı, hiç bunları açmaya gerek yok.
Şurada bir tane hırsız çarpmalar var.
Kalamar takımları orada.
Kalamar takımını kaldırıyorum. Farklı bir renk var mı?
Bunları da biz götürelim azıcık.
Bırak.
Gerçi ben beyaz istiyorum. Beyaz sarıyor bizim orada da.
Olsun, bunlar da orada ya.
Beyazları da var.
Bak bunlar hep turna işi. Bu kılıç işi.
Bizim favori iğnelerimiz VMC.
Orkinos iğnesi var.
Orkinos değil. Kırmızı snapper.
Bir tane de burada var. Yoziri'nin.
Kalamar mı o değil.
Normal sırtı.
Sonra yine teaserlarımız var.
Şıpıdıklar.
Bunlar da yine ilgisini çekmek için kılıç balıklarını.
Kılıca sarmış.
Bunlar hep Amerika'dan toplama takımlar.
Yok. <laughs>
Burada ne var?
Torpido.
Torpido. Ha, bunlar mini şeylerimiz.
Hayır bunlar.
Takılırsak diye. Kurşunlar. Bu da yine iş yapmazlar. Bu da eşek kalamarı tutacaksak. Böyle koca koca kalamarlar var ya.
Eskiden bunun küçüğüyle av alıyorduk biz.
Hiç bu kadar büyümemişti.
Güzelmiş.
Onlar sıcakta ya, salla gitsin. Bir şey yapmaz o.
He?
Bir şey yapabilirdi ama yine salla gitsin.
İnanılmaz. O kadar da yem takmak lazım. Bunlar sırtı mı?
Bunlarla ne yapacağız şimdi? Hepsinin arkasına birer iğne. Burada yine kalın şey getirdim ben. Orkinos için florokarbonlardan 7,5 metre ayıklanmış hazır takım bağlanmış.
Oo. Bak Orkinos iğnesi nasıl?
Hazır.
Ha.
Onlarda BKK 6.0 kullandık.
Ha.
Ya bu özellik bunu.
Seguar'ın da
Florokarbon oldu.
70'lik florokarbon 1.38 mm 70 libre. 30 metre bu. 4'e bölüyorsun. Parçala parçala kullan.
7,5 metre çok bile yani. 3 metre olsa yetiyor. Yani.
Yine bu bizim katil bottom ship.
Bakayım şu jigimiz.
Bunlar yine yemlik falan alacaksak şeylerimiz.
KTT iğneleri.
Evet, iğneleri.
Büyük değil mi onlar?
Hacı büyük.
Bu derin civatası burada.
Delik.
Büyük tayıramız.
Evet. Kurşun olarak iyi işe yarar.
Bakalım.
Daha da büyüğü var istersen. Gözüne küçük geldiyse.
100 gram iyi.
Yine diğer suda iş yapar.
Derin sularda ama. 100 metre ve üzerinde.
Oyuncaklarımız da bir masa.
Bu da
Asıllar bunlar.
100 gramlık, 120 gram.
120 gram. Burada yine gezerli kurşunlarımız var.
Evet.
Bu şekilde slider'lı.
Canlı yem takımı. Güzel olur.
80 libre.
Senin orkinos.
Yine sırta çekersek diye bir iki fır döndü. İğne,
Silikon.
sahteler, silikonlar falan filan var. Böyle karşılıklı bir kalamar paketi.
Adamlar bir de bu ne?
O orkinos şeysi.
Başka yine büyük balığa takılacaksak diye ben büyük makine getirdim.
Büyük makine.
Kılıcı bununla muhtemelen.
Şey canlı takım var ya, Maxel'e takabiliriz o kapışı.
Aha. Aha. Çünkü 16'lık şey bu, çift devirli. 50 kiloya kadar alırız. Zaten şu anki balıklarda o civarlarda. Yine böyle küçük bir hırsızımız var kaptanım. Senin sevdiklerinden.
Aa, jig. Speed takımının jigi.
Biraz iğne aldım.
Bir kilo kadar. Kiloyla almış yine. <laughs>
Böyle boy boy.
Şeyden mi aldın bunları gittiğin zaman?
Valla topladık çeyiz gibi. Ama şu an için sıkıntı, çarpma iğnesini hala bulamadım.
Çakma iğnesi.
Segoar'ın
Andalya'ya gittiğin zaman mı aldın?
0.33 liraymış bu. Yemlik Allah büyük kullanmaya. Oradan da aldık. Burada şeyden de, Labur'dan da almıştık. Senyalı takımımız var bir tane.
Ha, güzel. Ondan buna şey bağlı bende. Canlı.
Ben de istiyorum oradan bir tane ya.
Yaparım ben sana, bağlarım.
Ya iple.
Aha. Canlı takım ya, bağlarım ben sana. Şey var. Asist tipi var bende. Yeni galiba.
Bunu sana verebilirim yine. Şey,
Yani
büyük balıkta misinayı kontrol amaçlı basabiliyorsun.
baş parmak şeyi var bende. Eldiveni var.
Onlara kullanabilirsin. Sübye taktığında yine sübye kaymıyor.
Evet, o şey bilerek
Ya da balığın ağzına falan soktuğunda şey,
süpürgeyi gergine taktırıyoruz biz.
balığın ağzına yine alıyorsun ya.
Evet.
Onlarda falan yine
Bir şey yapmıyorum.
hani parmağın değil de buna zarar veriyor.
Evet.
61 bir tane daha florumuz var. Shell Group kartımız.
Lazım olur. Ondan var bende ama hangi çantam içinde Ay.
Bilmiyorum.
Ben hazıra çıkarttım. O zaman şu an için yapacağımız bir şey. Sende var mı şey çarpma?
Vallahi çarpmayı aldım almadım mı bilmiyorum. Bir tane canlı takımı gibi kutu vardı ya. Oradan almıştım. Orada olması lazım benim çarpmamda ama.
Ben ne var ne yok çıkarttım ama çarpma diğer çantada. Ha bir saniye, bir tane çarpma var burada.
Ha.
Yeter mi bir tane?
Çarpmaya gerek yok ya. Balık görürsek ben çarptırırım.
Bak hazır, hatta bağlı benimki.
Boyut
Katil takımım hazırmış benim. Ah. Özgür yapmıştı sağ olsun. Ha bunu sökmüşüz gerçi. En alta bunu takıyorsun.
çok, çok ince.
Hı? Koparır mı?
Çok ince ama onu ben değerlendiririm, sen merak etme. Bak bunu nasıl çekebiliriz?
Hı.
Senin kamışı, senin çibriği benim maksene takarız. Onu da sırtına atabiliriz istiyorsan. Saroz tarafında.
İşte balığı gördüğümüzde etrafından dolaşıp.
Ben de ne yapacağım biliyor musun?
Heh, taktiği öğrenelim.
Benim şorjik takım var ya. Ona küçük kurşunla arkasına benim canlı takım çok iğneli sistemi kuracağım. Bir tane de çarpmayı takacağım. 50-60 gram kurşun takacağım. Çarptıracağım. 100 metre atabiliyorum onunla. 60 o dursun bu dursun.
Gideceğin.
Bunu kullanırız.
Şunları şöyle hepsini bir yere koyayım.
Onları at işte. Ha, bunlar dursun bunlar.
Şunları
Onlara ihtiyaç yok. İğneler dursun. Bunlar dursun. Bunlar yani dursun derken çanta.
sallıyorum zaten.
Bir çarpma bir de bu lazım olur bize. Bir de kamış.
Çarpmayı verdin mi, kaldırdın mı?
Yere düşmesin de üstüne basmayalım abi. Ha?
Bu da dursun. İğne lazım mı?
Değil. Onları ya sonra lazım olacak. Sana takım bağlayacağımız zaman akşam akşam bağlarız onları.
Şey elimizi toplayalım.
Ha, bunlar da
Çok yakın geçiyor kaptanım.
Bak
Burcu S.
Ne taşıyor bu? Doğalgaz gibi bir şey sanki.
evet, Türkçe'ye benziyor. Tanker de yok yok şey. Oil chemical bu. Slop tanklar var yukarıda.
Anladın mı ne taşıdığını? Nasıl bir şeymiş?
Gaz mı onlar, ne var?
Oil chemical bu.
He.
Yağ, petrol. Ha şimdi ver bakalım benim peçetemi. Ama burası esiyor ha. Enseden enseden vuruyor. Şu kapılardan hava giriyor.
Konya, Konya, Konya isteyen, Konya.
O yaşam bitmiş o da. O kolonya kimin biliyor musun?
Tamam.
Kimin?
Muhtemelen Özgür bıraktı onu.
Benim kolonya.
Sen mi? Tamam, Parker'dan kalma.
Ha yok, Özgür'dür o zaman.
Bir saat ya uyudum ya uyumadım toplamda.
Aa, ben çok zor ya.
Gece. Niye?
Uyuyamadım lan.
Ben kaçta uyudum yani, biraz telefon baktım. Uyumuşum.
Saat kaç? 7.
Dedi.
7'de yolu yarıladık zaten anasını satayım.
Bana Marmara bitecek.
Bugün ne kadar yol yapmışız?
Makineler sağlam mı?
Sıkıntı yok.
Evet, Tuzla'dan çıktık. Şurası galiba.
Tamam işte ya.
Evet.
20 mil kadar yol yapmışız şu an.
Buralar geldik.
Ki ilginç hareket.
45 dakikada
20 ile gidiyorsun.
20 knot'la gidiyorsun da ben mil hesaplıyorum.
He. 20, 25
Yok şöyle. Aslında bunu konuşmamız lazım.
Aynı değil mi?
O mil dediğin kara mili.
Doğrusu ama her yerde de Türkiye'de mil kullanıyorlar.
Onu neden şöyle bazı çakal üreticiler daha hızlı göstermek için onu dile getirmeye başladılar.
Yanlış yapıyorlar. Daha hızlı göstermek için. Olduğundan farklı görün.
Evet, ondan yok, yoksa herhalde 21 gidiyoruz.
20, 21 falan gidiyoruz. 21 gidiyoruz.
Şimdi Erdek'in kuzeyinden
Marmara Adası'nın güneyinden.
Marmara Adası'nın güneyinden buradan bir yerden geçeceğiz.
Aynen öyle.
O zaman Marmara Adası'na bir rota çizelim. Ondan sonra Çanakkale'ye direkt.
Ondan sonra Zincir Bozan. Şuradan Karabük, Aksas.
Nerede? Aksas.
Nerede? Şuradan geçmiyor.
Ha? Oradan geçeceğiz evet. Ama biraz daha yukarı doğru, kuzeye doğru gelmek lazım.
Zinciribozan, Aksas. Kendi rotamızı oluşturuyorum şu anda da.
Şu anda mı?
Evet.
Bizimki bu mu bu mu?
Şimdi Truva bu. Truva'mız bu. Doğru yere gittik ama arkamız böyle atıyor. O yüzden azıcık daha kalkacağım. 3-5 derece sancı almam lazım ki şu vektör buradan gitsin.
Sonra Çanakkale diyelim.
5 derece sancı
Haritayı indiriyoruz.
Durum siyah olan.
bu Truva hattımız ama gittiğimiz yer bu.
Şu an 160 mil kadar yol gösteriyor.
Akıntı var ya. Nereye?
Çanakkale Boğazı'nın bitişi.
Kaç mil?
160 mil.
İyiymiş. Karamili.
Evet. Rotayı da senin gösterdiğin gibi Avşa Adası, Aksaz'ın kuzeyi,
Bunu denize çeviremiyor mu?
Tamam. Oradan Boğaz.
Gelibolu, Lapseki, Eceabat, Çanakkale, Kumkale'ye kadar bu çıkıyor.
Tamam. Çanakkale.
Sonra biz buradan kuzeye mi geçeceğiz?
Evet.
160 mil yolumuz var. Yaklaşık 7 saat falan sürecek.
Nereye? Çanakkale çıkışına mı?
Evet.
Çanakkale Marina'ya bakalım. Telsizden
Saat verelim bakalım. Şu an 25 milde gidiyormuşuz. 24.2, 24.5. Saat 14'te varış gösteriyor.
Çanakkale Marina. Boğaz'a girince ararız bir kere.
Rezervasyon için.
Yok be, yakıt almak için ya. Yakıt almaya gireceğiz deriz. Bir de şey sorarız. İkmal yani buz alalım.
Sonra oradan yazıyor.
Kumanya.
Söyleyip getirtebilir miyiz acaba oraya?
Balıklar biliyor mu ya?
Ulan buradan buz gibi hava geliyor ya. Rüzgar güçlü. Ense güçlü.
GS istersen bir kontrol kırsın havayı.
İçerisi soğuk değil de buradan hava geliyor.
Evet, rotamız bu şekilde. Şu kamerayı da kapatayım. Marmara Adası'na geldiğimizde devam ederiz.